Günaydın. Biz Afyon'a doğru yola çıkacağız şimdi. İnönü Yaylası maceramızı bitirdik. Oradan geldik direkt. Şimdi motora bineceğiz. Afyon Sandıklı'ya doğru devam edeceğiz. Zor olacak. Bakımını yaptık bu arada. Zincirini yağladık. Yolda çünkü 300 kilometrede bir yağlamak gerekiyor zincir. Yoksa o-ringli zincir olduğu için bozulur. Hazırlığımızı yaptık. Ufaktan şimdi yola çıkacağız. Yolda yine bir şeyler çekeriz, izlersiniz. Görüşmek üzere şimdilik. İyi bayramlar tekrardan. Abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın.
Allah yardımcılar olsun.
Geçmiş olsun. Allah yardım etsin. Bilecik, Dirilişin şehrindeyiz.
Biz geldik. Biraz duygusal bir an olacak ama annemin doğup büyüdüğü ev. Yani annem yok artık, rahmetli. Şey yapamadım, anahtarını bulamadım. Yoksa içeriye girip size de göstermek isterdim. Ninem dedem burada yaşamışlar. Ben gördüm onları. Annem de burada doğmuş büyümüş. O yukarıda camdan, şurada görünen camdan hep ninem dışarı bakardı. Oradan dışarı otururdu. Dedem hep balkonda olurdu. Hey gidi be. Annemin, ninemi, dedemi bayram ziyareti. Bayram tam bayram oldu. Burası benim babamın doğup büyüdüğü evin olduğu yer. Normalde burada bir toprak ev vardı. Gelirken de gördünüz her tarafta yıkılmış evler, böyle toprak. Biz buraya böyle bir konteyner yaptık. Ata evi diye gelip kalıyoruz arada. Afyon Sandıklı'nın Başkuyucak köyü burası. Biz çok seviyoruz. Önceden burası da aynı bu şekilde. Orada bir tulumbanın olduğu yer. Şurada bir ahır vardı topraktan. Burada olduğumuz yerde topraktan bir ev vardı. 3-4 aile aynı yerde yaşamış diyeyim, amcamlar, ninem, dedem. Hepsi aynı evde yaşamışlar. Sonradan herkes bir yere dağılmış işte.
Biz çekim yaparken iyice duygusallaştık. Böyle eski evler var, içinde kimse yok. Toprak evler, ne zorluklarla yapılmış evler ya da kimler yaşamış burada. Ne çocuklar büyüttüler, ne kadar aç kaldılar ya da ne kadar gülüp oynayıp eğlendiler. Sonra göçüp gittiler. Kimse yok, ev duruyor, kapı numarası her şey var. İçeride cam, içerisi de duruyor, bakıyoruz. Biraz şeye döndü, hani belgesel tanıtımı gibi oldu ama ne bilelim ya, biz bu duygulara geldik. Siz de görün, yaşayın ya da hissedin belki bu durumları istedik. Babamlar hep anlatır ya da eskiler hep anlatır. Burada ne günleri geçmiş, neler yapmışlar, ne kadar eğlenmişler. Etrafa bakınca ama hiçbir şey yok. Hani alışveriş merkezi yok, bir park yok. Nasıl diyeyim? Deniz yok, gezecek, eğlenecek, oynayacak, kafe, şu bu hiçbir şey yok. Ama mutluluklarından da böyle bizden hiçbir kalır yanları yokmuş. Buraya geldik. Toprak ev, kerpiç ev yaptırmak istesen şu an yaptıramazsın ama burada neyle yaptınız mübarekler? Hani selam olsun o insanlara, makamları cennet olsun. Size gelin bir çamaşırhane göstereyim şimdi. Herhalde o dışarıdaki su buradan geliyormuş. Burada su birikiyor. Orada kazanlarda sular kaynatılıyor. Sonra buraya da çamaşırlar koyulup herhalde dövülüyor. Dedik yani insanlar ne zorluklarda geçmiş, neler yaşamışlar. Makine otomatik mi olsun, 9 kiloluk mu olsun, 10 kiloluk mu olsun? Vay be.
Haydi. Eski bir evin içine gireceğim izin alabilirsem. Geçen girmiştik. Yani biz çok etkilendik. Çok güzel. İzin alırsak oraya da girip bakalım. Hadi gidelim. Burayı da maşallah diyerek çekelim. Allah nazar etmesin.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ne nazar olacak?
Bu ahır böyle 100 yıl önceden yapılma bir ahırmış en az. Dedelerimin, babamın arkadaşı Ali Osman amca var burada. Onun ahırı diyelim maşallah. Şunlar hep hayvanların yem yeme yerleriymiş. Şu gördüğünüz yerler. Burası da saman doldurdukları yermiş normalde. Her yer toprak tabi. Şimdi karşıda bir eve gideceğiz. Ali Osman amcanın evinin birebir aynısı. Tarihi bir ev. Bu evle bu ev sabit. İkiz evler. Ama bu ev oturulmuyor artık, dökülmeye başlamış. Bu evde oturuluyor. Şimdi buraya gireceğiz. Gelin size bir mutfak dolabı göstereyim. Son model. Telli herhalde hava alsın diye kuru bakliyat gibi. Ya buraya da tencere koyarsın. Alayım mı sana? Ha, kullanan mı? Yani yaşamış gibi oluyoruz o günleri ya. Ha, düşünsenize biri yeni evlenmiş birisi, böyle bir dolabı var. Evinde böyle her şey. Anam anlatırdı hep rahmetli zaten. Evlendiklerinde de bir tane sandalye mi masa mı bir şey almışlar. Sevincinden ölmüş. Gece gündüz onu anlatıp duruyormuş. Ona bakıp duruyormuş. Böyleymiş her şey ya. Ama o güzel, o günler güzelmiş. Gelin gidelim. Bu ev de yine 100 yıl öncesinin evi.
Şimdi kimse oturmuyor. Anlattığı kadarıyla karşıdaki Ali Osman amca, babamların arkadaşı diyeyim, çocukluk arkadaşları. Onun anlattığı kadarıyla şimdi bastığımız yer, bak şuraya bir çek. Bak burası direkt ambarmış. Ambar komple başlıyor. Her yer ambar. Buraya önceden ekiyorlarmış. Buğday, arpa buralara dolduruyorlarmış. Satmadan önce buralarda duruyormuş hep. Vay arkadaş be. Bak burası da şey. Vay be. Arpayı, buğdayı burada dolduruyorlarmış. Tabi bunlar zenginlerin evleri. Varlıklı insanların, hani gariplerin evinde böyle de yok tabi. Koca ambarlar. Kim bilir kaç yıldır buraya gelen giden olmuyor. İçeri girilmiyor. Buraya koyduğun şey yeşermiyormuş. Zaten soğuk. Burada patates bile şu an taş gibi duruyor. Yazın olan patates. Şimdi bizim orada Gölcük tarafında diyeyim. Orada bir şey olduğu zaman şimdi patatesler buruştu, çürüdü, filizlendi. Nem rutubetten sebep. Burada soğuktan hiçbir şey olmuyor. Hadi yukarı doğru çıkalım. Merdivenler ahşap. Şimdi ararız da bulamayız. Burası ne işe yarar?
Dolap.
Dolap herhalde.
Yüklük.
Dikkat edelim. Kaç yıl önce yapılmış. Hala taş gibi duruyor baksana. Vay arkadaş be. Şurada herhalde ocak yeriymiş. Kapatmışlar. Böyle. Nasıl açılır? Kilit mekanizması. Vay be. Bura mutfak. <laughs> Hani burası da oturma odası, o kadar. Tavana baksana, hani gıcır gıcır duruyor her yer ya. Bu kadar mı güzel yapılmış? Bu kadar mı hani işine sadık yapmış insanlar? Ya kapı. Oda kapısı. Allah Allah.
Ev bu kadar. Ali Osman amcaya da soracağız. Onun evi de bunun birebir aynısı. Hani anlatmak isterse anlatacak. Dinleriz. Ondan dinlemesi bambaşka. Acayip güzel anlatıyor. Allah uzun ömür versin. Biz onları görmeye geliyoruz genelde. Ellerini öpmeye geliyoruz. Çok eskileri anlatır. Böyle hani yaşıyormuş gibi dinleriz her şeyi. Bu evi de çektik. Görüşmek üzere şimdilik. Ha, abone olmayı unutmayın. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Bunun hepsinin farkındayız. Çektiğimiz evin birebir aynısı ama yaşanılan eve geliyoruz. Ali Osman amca sahibi, babamın arkadaşı, dedemin arkadaşı, çocukluk arkadaşları.
Evet, evet, evet.
Şimdi aynı kiler burada da var. Ama Ali Osman amca yaşayan bilen.
Şu görmüş olduğun bina Sandıklı'nın zengin çiftçilerinin yaptırdığı bina. Zamanla bu bina adamlar 100 sene önce, bir asır önce yapılmış bina. 30 sene, 35-40 sene evvelinde satılmış, babam rahmetli almış. Bu gördüğümüz tahıl ambarları, arpa, buğday koymaya tahıl ambarı 3 tane büyük vardır, 3 tane de şurada kapaklı küçükleri vardır. Burası giriş kapısıdır. Görmüş olduğum ambarlar, bunlar tahıl ambarıdır.
Vay be.
Kesinlikle bu görmüş olduğum o zengin çiftçiler buraya ortakçılarına arazilerini verdiği anda yaz döneminde geldiğinde yazın burada 4 ay 5 ay otururlar, kış mevsiminde Sandıklı'ya giderler.
Sen burada doğdun büyüdün öyle mi?
Benim doğup büyümem bu köyde ve bu yan başındaki bahçemiz bizim kendi yurdumuz.
Vay be.
Boş olan bahçemiz kendi atamızdan kalma kendi yurdumuz.
Hayvan bağırsağı.
Bu tahıl ambarını eleklemek için biz buna kalbur deriz.
Elekler.
İki tanesi de af buyur, bunu yapan göçebe kişiler yapar, başka kişiler yapamaz. Ve satarlar, biz bunu tahıl temizlerken kullanırız.
Evet.
İçine tahıl doldururuz, rüzgarda samanını savururuz veya ki bunun daha seyrek filtrelisi vardır, ondan eleme yaparız.
Bunlar tabii çok eski. Elek. Bunun şeyi yok değil mi?
Çok eski bunlar, şu anda 40 senelik tahıl temizleme
Şimdi bunlar da satılmaz.
40 senelik doğru.
gözleri deriz biz bunlara.
Vay be. Hadi yukarı çıkalım.
Evet.
Çıkalım hadi.
Buyurun gelin.
Kapattık.
Bu merdivenler tahtadan çakma merdivendir.
Kapat.
Oranın birebir aynısı ya. Halı örtülmüş sadece.
Aynen aynen.
He, aynısıdır orla. Durulmayın diyor o.
Şu görmüş olduğum yer, dolapların olduğu yer, bunun yaz döneminde oturan kişilerin mutfağıdır burası.
Evet, karşı tarafta orası kapatılmış.
Evet, evet. Onu biz kapatıyoruz kullandığımız için.
Hı hı.
Ora kullanılmıyor. Bu gördüğümüz yer suda kullanmak için temizlik yapılan abdestlik dediğimiz yerdir. Terkos suyu buradadır.
Mutfak.
Burada ihtiyacını sağlarsın.
Vay be.
Burada oturulan odasıdır. Gelin bakalım. Gelin buyurun.
Selamünaleyküm. Gel burayı da çek, kapatırız.
Gel kızım, gel kızım. Bura işte izah ettiğim o zengin kişilerin yaz döneminde oturdukları tek gözlü odadır burası.
Yüklük bir odası da duş mu oluyor? Banyosu.
Orası banyo ve duştur.
Vay be.
Burası da yatak ya hazırladıkları köy yataklarının indirip kaldırıp ihtiyacını sağladıkları yer.
Oradan şeyi de göster. Kapatırız.
Burası da karşı sizin oturduğunuz rahmetlik dedelerinizin evinin tam karşısıdır.
Aynen. Orada bizim konteyner.
Evet.
Dedemin toprak evinin olduğu yer.
Evet.
Bence bu kadar duygusallık yeter. Allah razı olsun Ali Osman amca.
Sizden de Allah razı olsun.
İyi ki varsın. Allah uzun ömür versin.
Oturun buyurun. Oturun.
Günaydın. Güneşin doğuşunu izlediniz umarım. Şimdi çıktık evden. Babamın köyünden, Başkuyucak köyünden çıktık. Arka tarafta böyle şey var, çayır var. Bu memlekette zaten bayır yok. Böyle hani çocuğun olsa salsan ileriye 5 kilometre ilerideyken de hala geziyor diye göreceğim buradan. Öyle bir yer. Dümdüz, süper. Yürü yürü yorulmuyorsun. Geze geze de doymuyorsun. İleride tarla kazıyorlar. İlaçlıyorlar herhalde. Buralarda hep böyle buğday, patates, pancar ekerler. Herkes başlamış. Bak orada da sulama var. Çıktık geziyoruz. Güneşi de çok güzel. Karasar iklim. Soğuk oluyor ama güneş çıktığında da böyle ısıtıyor.
Sabah beri geziyoruz. Çorba içmeye geldik. Sandıklı'nın Hüdayi Kaplıcaları burası. Burayı gezeceğiz. Size de gösteririz. Oradan sonra geri dönüş yoluna geçeceğiz. Hani ata memleketinden uzaklaşacağız. Buradan döneceğiz. Kaleye gideceğiz. Kaleden sonra da herhalde Gölcük'e döneriz. Kaplıca'ya gittik. Oradan Hüdayi Kaplıcalarındayız. Belediyeye ait bir restoran var burada. Çok güzel. Yemekleri de çok güzel. Biz çorba içmek istiyoruz. Çorba içeceğiz. Ondan sonra buraya biraz çekim yaparız. Size gösteririz. Sonra yolumuza devam edeceğiz inşallah. Şimdilik bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hayvanat bahçesinden sonra devam edeceğiz. Gelin bakalım hani ne gördük, ne umduk, ne bulduk.
Evet, Sandıklı yolculuğumuz bitti. Ataları ziyaret ettik. Her yeri ziyaret ettik elimizden geldiğince. Siz de inşallah izlerken keyif almışsınızdır. Biz çok mutlu olduk, çok duygulandık, ağladık da olsun. Hani büyüklerimiz mutlu olsun. İnşallah öbür tarafa göç edenlere de inşallah Allah makamlarını cennet etsin. Onlar için de okuduk, dua ettik. Şimdi biz Afyon Kalesi'ne gidiyoruz. Ama Afyon Kalesi çekimini bir sonraki videoda izleyeceksiniz büyük ihtimal. Uzun oldu. İnşallah orayı da güzel çekim yapacağız. Bugün gece eve dönmeyi planlıyoruz ama inşallah dönebiliriz. Biz devam ediyoruz. Teşekkür ettik izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Bize iyi yolculuklar, size iyi seyirler tekrardan. Görüşmek üzere.
Karahisar Kalesi yıkılır gelir.